Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın otuz dördüncü gününe girildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamada, dün yapılan çatışmaların bilançoları açıklandı. Vostok Operasyonel ve Taktik Gruplama Bölgesi'nde, Rus faşist birliklerinin Ukraynalı savunucuların pozisyonlarına üç kez saldırı düzenlediği aktarılan açıklamada, sonuç olarak, işgalcilerin insan gücü ve teknolojisinde ve kendilerini boşa harcadıkları kaydedildi. Çatışmalarda yetmiş Rus askerinin öldürüldüğü belirtilerek, yedi adet tank, dört adet B M P ve iki adet insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı ayrıca Ortak Kuvvetler Operasyonu tarafından Rus ordusunca yapılan yedi saldırının engellendiği bildirildi. Açıklamada, gün boyunca Rus ordusuna ait on iki adet tank, on adet B M P, üç adet otomotiv ekipmanının imha edildiği kaydedildi. Açıklamada ayrıca Ukrayna Hava Savunma Sistemleri tarafından Donbas üzerinde Rus ordusuna ait bir savaş uçağı ile iki insansız hava aracının vurulduğu aktarıldı. Ukrayna Kuzey Operasyon Komutanlığı tarafından ise kuzeyde direniş güçlerinin savunmasının devam ettiği kaydedildi. Kuzey Operasyon Komutanlığı tarafından Rus ordusuna ait iki adet Tiger zırhlı aracı, Ural kargo aracı ve T yetmiş iki tankı ile birlikte sekiz adet düşman teçhizatının imha edildiği kaydedildi. Çatışmalarda yirmi iki Rus askerinin ise öldürüldüğü belirtildi. Rus ordusu sahada her gün ağır kayıplar verirken, işgal ettiği bölgeleri de elinde tutamıyor. Rusya'ya karşı taarruza geçen Ukrayna ordusu, yaptığı harekatlarla Rusya'nın işgal ettiği alanları geri alıyor. Rus ordusunun Ukrayna'nın İrpin şehrinden tamamen çıkartıldığı bildirildi. İrpin Belediye Başkanı Markushin, yayınladığı video mesajında, daha önce Rus ordusunun girdiği Kiev yakınlarındaki İrpin şehrinden Rus birliklerinin tamamen çıkartıldığını söyledi. Markushin, bugün iyi bir haberimiz var, İrpin şehri kurtarıldı. Şimdi, temizlik operasyonu yapılıyor, dedi. Tehlikeli olduğu için halkın şehre dönmesine hala izin verilmediğini dile getiren Markushin, Rus ordusunun ileride kente saldırı yapabileceğini ve bundan dolayı kentin savunmasını pekiştireceklerini sözlerine ekledi. Markushin, Rus ordusunun kentten çıkartılmasından dolayı Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine teşekkür etti. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Ukrayna halkının Rus işgaline karşı kahramanca direnmeye devam ettiği kaydedildi. Düşmanın Donetsk ve Luhansk bölgelerinin idari sınırlarına ulaşmak için tüm çabayı gösterdiği aktarılan açıklamada, ayrıca, Rus İşgal Komutanlığı, Ukrayna'nın geçici olarak işgal altındaki bölgelerini kontrol altında tutmak için her türlü çabayı göstermektedir. Personelin kayıplarını telafi etmek amacıyla, Rusya Federasyonu topraklarındaki askeri komiserler, işgal altındaki topraklarda böyle bir işgalci düzeni sağlamak için dahil edilecek sözde gönüllüler birimlerini oluşturmak üzere bir dizi çalışma yürütüyor.
Savunma Bakanlığı yetkililerinin ve Rusya Federasyonu Genelkurmay Başkanlığı'nın plan ve öncelikli görevlerdeki değişikliklere ilişkin açıklamalarına rağmen, düşman başkentin etrafındaki asker gruplarını oluşturmaya devam ediyor. Rus birlikleri, Kiev'e saldırabilecekleri veya kuşatabilecekleri pozisyonları ele geçirmek için başarısız girişimlere devam ediyorlar. Ukrayna ordusu birimleri Mariupol şehrini savunmaya devam ediyor. Şehrin savunucuları, eylemleriyle düşmanın diğer yönlere saldırısının gelişimini engelliyorlar. İşgalciler ağır kayıplar vermeye devam ediyor. Geçici olarak ele geçirilen Herson şehri, Rus işgaline can damarı direniyor. Düşman, şehri kendi kontrolü altında tutmak için Rus ordusunun ve Rosgvardia'nın güçlerini giderek daha fazla yoğunlaştırmaya zorlanıyor. Güney Osetya'dan yaklaşık yüz elli kişinin Ukrayna'nın komşu bölgelerindeki eylemleri için Kırım'ın geçici olarak işgal altındaki topraklarına taşınması gerçekleşti. Ayrıca, sözde Güney Osetya'nın nüfusunun Ukrayna ile savaşa daha fazla dahil edilmesi amacıyla gizli seferberlik faaliyetleri de kaydedildi denildi. Rus ordusunun füze stoğunun bitmek üzere olduğu, füze üreten tesislerin çalışma saatlerinin artırıldığını aktarılan açıklamada, Rus savunma sanayi kompleksinin füze üretimine dahil olan işletmelerinin günün yirmi dört saati hizmete girmesi, füze silahlarının cephaneliğinde önemli bir azalmaya işaret ediyor. Uluslararası yaptırımlar, tedarik zinciri, teknoloji ürünleri için Rusya Federasyonu bu koşullar altında zor günler geçirecek. Rus askeri liderliği rezervleri biriktirmeye ve savaşın ilk ayında kayıplara maruz kalan birimlerin savaş kabiliyetini yeniden kazanmaya çalışıyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri savunma eylemleri yürütmeye ve ayrı yönlerde başarılı karşı saldırılar gerçekleştirmeye devam ediyor denildi. Öte yandan Rus ordusunun Ukrayna'nın Rivne bölgesindeki bir petrol deposunu füzelerle vurduğu bildirildi. Rivne valisi Vitaliy Koval, yaptığı açıklamada, düşman yine Rivne bölgesine füze saldırısı düzenledi. Yine petrol deposu vuruldu. Devlet Acil Servisi ve Kimya Laboratuvarı ekipleri olay yerinde, ifadelerini kullandı. Koval, saldırı tehlikesinin sürdüğünü belirterek, vatandaşlara sığınaklarda kalma uyarısında bulundu. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Rusya Devlet Başkanı Putin için sarf ettiği bu adam iktidarda kalmamalı sözlerinden dolayı geri adım atmayacağını ve bu konuda özür dilemeyeceğini ancak kimsenin de Amerika'nın Putin'i devireceğine inanmayacağını belirtti. Joe Biden, Kongreye sunduğu iki bin yirmi üç mali yılı bütçesine ilişkin Beyaz Saray'da açıklamalarda bulunduktan sonra gazetecilerin sorularını yanıtladı. Polonya ziyaretinin sonunda söylediği bu adam iktidarda kalmamalı sözlerine ve ardından Beyaz Saray'ın yaptığı, Biden'ın ifadeleri bir rejim değişikliği çağrısı değildir, açıklamasına ilişkin sorular üzerine Biden, ben bu konuda geri adım atmıyorum.
Putin'in barbarca eylemlerinden duyduğum öfkeyi dile getiriyordum. Ukraynalı aileler ile görüştükten kısa süre sonra bu açıklamayı yaptım. Burada herhangi bir rejim değişikliğinden bahsetmiyordum. Ayrıca bu sözler için özür dilemeyeceğim dedi. Biden, Putin hakkında sarf ettiği sözlerin Ukrayna'da gerilimi tırmandıracağına inanmadığını belirterek, Putin bu yolda devam ederse tüm dünyada toplumdan dışlanacak görüşünü paylaştı. Yönetiminde istediği son şeyin Rusya ile doğrudan bir savaşa ya da nükleer savaşa girmek olduğunun altını çizen Biden, ben bu adamın davranışlarından duyduğum öfkeyi dile getirdim. Onun iktidarda kalmaması gerektiğini söylemem bir dilekti. Bu tarz adamlar ülkeleri yönetmemeli ama yönetiyorlar, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Pentagon bütçesinde P K K Y P G terör örgütünün faydalandığı Aid Donat fonuna beş yüz kırk iki milyon dolar istendi. Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri'nin iki bin yirmi üç May yılı bütçesinde, aralarında D S G ismini kullanan P K K Y P G terör örgütünün de bulunduğu Suriye'deki terör gruplarına ve Irak ordusuna Aid Donat destek fonu için beş yüz kırk iki milyon dolar ayrıldı. Kanada Ulusal Savunma Bakanı Anita Anand, seksen sekiz yeni savaş uçağı almayı planladıklarını ve bu alım için on dokuz milyar dolar bütçe ayrıldığını duyurdu. Anand, bunun, Amerika Birleşik Devletleri savunma devi Lockheed Martin tarafından üretilen savaş uçağı satın alma anlaşmasının resmi olarak yapıldığı anlamına gelmediğini ifade etti. Bakan, şirket ile nihai müzakerelere başladıklarını ve yıl sonuna kadar da tamamlamayı planladıklarını söyledi. Martin ile müzakerelerin durması ya da olumsuz sonuçlanması halinde, Gripen avcı uçağı alımı için İsveç şirketi Saab ile görüşmeleri başlatma seçeneğine sahip olduklarını anlatan Bakan Anand, anlaşma sağlanması halinde ilk F otuz beş savaş uçağının iki bin yirmi beş ve son uçağın da iki bin otuz iki yılında teslim edileceğini bildirdi. Bakan Anand, F otuz beş alımının, Kanada'nın Kuzey Kutbu egemenliğini artıracağını belirtti. Kanada Ulusal Tedarik Bakanı Filomena Tassi de bu satın alımın, son otuz yıldır Kanada Hava Kuvvetleri'ne yapılan en önemli yatırım olacağını ifade etti.